Ben Muradiye Türk Kızılayı Koordinatörü Selçuk Yay. Şu an ilçemizde Kemerköprü Mahallesi'nde bir yardım faaliyetleri gerçekleştirdik. Bu kapsamda yetim kardeşlerimizi ziyaret ettik. Adar ve Beytullah kardeşlerimizin evine konuk olduk. Ailemizin eski kaldığı yer üç tane aile yaşıyordu. Kalabalıktılar. Ve aynı zamanda da zor şartlarda da geçiniyordular. Çünkü bir evde üç ailenin kalması da zordu. Biz de dedik Kızılay olarak, Türk Kızılayı olarak hayırseverlerimizin desteğiyle bir ev yapalım. Hemen ilçe merkezine geldik. Ertesi günü bir Türk Kızılay büromuzda toplantı gerçekleştirdik. Önce bu işe ustalardan dedik başlayalım. Yaklaşık bir on beş kişi inşaat ustası gönüllülerimiz isimlerini yazdırdılar bizlere. Ve biz de hayırsever vatandaşlarımızın desteğiyle beton aldık, priket aldık, kapı pencere aldık, sac aldık. Ustalarımız da gönüllü olarak ev inşaatına başladı.
Duvar ustasıyım. Dediler yetimler için ev yapacağız. Çünkü ben bu çileyi, bu derdi bildiğim için hemen seve seve yardıma koştum. Allah'a şükürler olsun bu fırsatı verdiler bana. Yetimlerimiz için bu evi yaptık. Herkesin sıcak evi var. Dedi ki bu garibanların da bir sıcak yuvası olsun.
Evi nerede yapalım dedik. Kardeşlerinden kalma bir besihane vardı. Kullanılmıyordu. yetmiş altı depreminde yapılan bir köhne bir binaydı. Yine gönüllü kepçeci arkadaşlarımız o binayı yıkıp temel dolgusu yaptık. Daha sonra da ilçe merkezine gittik. Hatırı sayılır hayırsever vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Çalışmamızı anlattık. Yetim gülerse dünya güler dedik. Hayırsever vatandaşlarımız da bu yardımlaşma kampanyamıza destek verdiler. Gurur vericiydi bizler için de, onlar için de. Çünkü bir yetimi sevindirmek herkese nasip olmaz. Bu da Cenab-ı Allah bize nasip etti. Her vatandaşımızın bir iyiliği işte böyle sıcak bir yuvaya dönüşüyor. Adar ve Beytullah kardeşimizin sevinçlerine, mutluluklarına hep birlikte ortak olacağız. Her zaman dediğimiz gibi sevgi kazanacak, iyilik kazanacak.
Bu hilal sensiz olmaz.